Hadi bakalım Yiğit Efe. İkisi aşağıda, bir tanesi üstte, öyle mi? Şuradan mı tutacağım? Şuradan tutacağız. Peki. Çekeceğiz mi bunu? Ee, buradan mı bakacağız? Güzel.
Haydi bakayım.
Ayaklardan güç al, ayaklardan güç al. Ha?
Tamam, yeniden başla.
Ha? Yok mu? Sevdiniz mi etkinlikleri? Güzel mi? Daha fazla devamını istiyorsunuz, öyle mi?
Çocuklarımızla, gençlerimizle, yaz etkinliklerimizde, farklı farklı etkinliklerimizde, gerek spor kulübümüzde, çocuk kulübümüzde, gençlik kulübümüzde, bütün Kocasinan'ın sosyal etkinlikleriyle bir arada olmak nasip olsun diyorum. Ve bugün burada gönüllerince eğlenen çocuklarımızın inşallah her daim yüzleri gülsün. Biliyorsunuz sokak oyunlarıyla mahalle mahalle geziyor. Hem çocuklarımızla eğleniyor hem de yetişkinlerimizin çocuklarının eğlencesine ortak oluyorduk. So- sokak oyunlarımızda, festivallerimizde, değişik etkinliklerimizde yeniden bir arada oluruz. Ee, İnşallah bu yıl çocuk kulübümüzün, gençlik kulübümüzün, Kocasinan Akademimizin, çocuklarımızın hem faaliyetlerde bulunması, sosyalleşmesi hem de yetişkinlerin aynı şekilde sosyalleşme ortamlarını sağlamış oluruz.
Şunu tekrardan sarı boyasını.
Karşı tarafta üstünlük sağlıyoruz. Şuraya bir bakalım. Bir de burada merkez karenin dışında ayrı bir kare çizilmiş. Bu da merkez karenin yine kontrolünü sağlayan diğer karelerimiz.
Allah zihin açıklığı versin yeğenim. Sağ ol Hasan abi. Evladım önce sayısaldan başla, bilemediklerin olursa sonra borçlarını ödersin. Ya Hasan abi, sen bana sınavla ilgili niye akıl veriyorsun? Sen daha ilkokulu bile bitiremedin ki. Aa sen sus bakayım. Özellikle çağırdım onu. Bir dinle.
Pencereyi kapat.
Pencereyi kapat.
Be quiet.
Be quiet.
Sessiz ol.
Sessiz ol.
Şu şekilde. Tamam. Devam et.
Head to the floor, girl, give me the, give me the. Bend over, girl, and give me the.
Bir dilim iki dilim, üç dilim elma. Gel sarıl boynuma, almasan alma. Dilim iki dilim, üç dilim elma. Gel sarıl boynuma, almasan alma. Bir dilim iki dilim, üç dilim elma. Giderim mesane, yâre bir tane, yâre bir tane yakışır, al bir güzel söyle. Koydular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran uyanmam. Koydular yarcan, kolunda mercan, ben sana hayran uyanmam.